Merhabalar, farklı bir çalışma yapacağım. Bunun için aslında e, farklı farklı yüzeye yapıştırabileceğim objelerim olursa çok güzel olurdu. Ancak şöyle sunta parçamı göstereyim. E, ben de çok fazla materyal yok. Bu yüzden ben biraz kabartmalı stencil'dan farklı farklı modelleri bir arada kullanmadan faydalanmaya çalışacağım. Ne yapıyorum? Bir tutkalla hemen şöyle karton bir puzzle parçasını yüzeye yapıştıracağım. E, Magic Fix'te kullanabilirsiniz. Başka yapıştırıcı uhu bile olabilir aslında. Hani dört yüz dört yapıştırıcılarımız var ya, onları da kullanabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde arkasına süreceğim ve sonra yüzeye yapıştıracağım. Sizi e, üzerindeki resim e, ne yapmasın, etkilemesin. Çünkü biz zaten e, bu resmin üzerini boyadıktan sonra e, ne yapacağız? Tekrar e, çalışmamıza devam edeceğiz. Bu yüzden üzerinde ne resim olduğunun hiçbir önemi yok bizim için. Bunu sadece yüzeyde farklı tarzda bir e, kabartma görünümü verebilmek için kullanmış olacağız. Hemen yapıştırıyorum güzelce ve sonraki aşamaya geçeceğim. Şöyle ne yapalım? Arabamız, evet. Şu şekilde yapıştırıyorum. E, bunun artık kuruması gerekiyor. Şöyle biraz üzerine bastırırsak e, kalkmadan ne olacaktır? Yapışacaktır. E, ben sonraki aşamaya devam edeceğim. Sıra geldi kabartmalı stencil yapmaya. Bunun için biliyorsunuz stencil ve e, klasik rölyef pasta kullanıyoruz. Klasik rölyef pasta olması şart değil. Eğer renkli istiyorsanız Shabby Chic gibi ya da e, simli rölyef pastalarımız var. Onlardan tercih edebilirsiniz. Stencil'ıma yapıştırıcı sıkmıştım zaten. E, ne yapacağım şimdi? Yüzeyi güzelce oturtuyorum. Oturttuktan sonra e, stencil'ımızı içerisine tamamlarsak eğer, yani içerisini doldurmaya başlarsak eğer, e, daha düzgün olacaktır. Hemen rölyef pastayı spatulamızı alıyoruz. Şöyle spatulamla yüzeye süreyim. Sürdükten sonra biliyorsunuz artık gerisi çok kolay. Pasta kreması gibi dağıtma işlemine geçebiliriz. Hemen alalım yüzeyi, şöyle yeterince almaya çalışalım. Aldıktan sonra da hemen dağıtalım. Dağıtma işlemimiz bittikten sonra da yüzeyden dikkatli bir şekilde kaldıracağız. İstediğimiz kısmını tamamlayabiliriz. İstediğimiz kısmını e, doldurmayabiliriz. Mesela ben biraz böyle e, ne yapmaya çalışayım? Böyle bazılarını bırakayım. Hemen diğer spatulamdan yardım alıyorum. Mesela şu uçtaki küçüğü bırakalım. Gerçi çok da bir şey fark etmedi. Çok küçük bir detayı bırakmış oldum. Hemen ne yapalım? Şöyle şuraları da dağıtalım.
Rölyef pasta spatulumuzu da bittikçe tekrar tekrar alabilirsiniz. Sonra zaten fazlasını tekrar yüzeyden, e, sıyıracağız. Ama ilk etapta her yerine, e, geldiğinden emin olmamız gerekiyor. Hemen dağıttıktan sonra yüzeyden kaldırma işlemimiz olacak. Fazlalarını tekrar stencil'ımızdan sıyırınca tabağımıza toplayabiliriz. E, kabımıza tekrar alabiliriz. Yine istediğiniz çalışmada kullanabilirsiniz çünkü boşa gitmez. Şimdi ben buradan hepsini doldurmayayım. Ara ara bazılarını doldurayım sadece. Ya da doldurduklarımızı yine, e, kurumadan da temizleyebiliriz. Öyle de yine hoş bir görüntü olur. Farklı bir görüntü olur. Hemen üzerinden tekrar geçiyoruz. Artık düzeltme aşamasına geliyoruz. Sonrasında da biliyorsunuz stencil'ımızı kaldıracağız. Bu aşamada düz olan spatula ile hareket ederseniz, e, daha eşit dağıtmış olursunuz. Ki zaten eşit olmadığında da, e, yine görüntümüz çok hoş oluyor. Her şekilde yakışıyor yani. Evet, artık stencil'ımızı kaldıracağız. Hemen kaldırdım. Stencil'ımı bir kenara aldım. Şuradaki fazlalık kısmımızı şöyle güzelce kabımıza alalım. Ne yapacağız şimdi? Kurumasını bekleyeceğiz. Şurada yapmak istemediğim kısımlara bulaşanlar var mesela. Bunları kurumadan ne yapabilirim? Alabilirim. Şöyle. Üzerinde boyayacağım için yine belli olmayacak. Şöyle şu kısmını da alalım ve şurayı da alalım. Tamamdır. Ne yapıyorum? Ben, e, bu şekilde bazı bölümlere yine karma, kabartma desenler yapacağım. Boyama işlemi ve sonraki işlem için ne yapmam gerekiyor? Rölyef pastanın tamamen kurumasını beklemem gerekiyor. Bir sonraki aşama en az on iki saat sonra olacak. Sonraki aşamada görüşmek üzere. Geldik en eğlenceli kısmına. Rölyef pastam çok güzel kurudu.
E, yapıştırıcım da kurudu zaten. Boyama aşamasına geldik. Bu artık bizim tasarımımıza kalmış bir işlem, bir aşama oldu. Ben kendim bazı renk tonlarını tabağa aldım. Mesela mürdüm var, sedona var, bebek pembe, mor, işte mavi, yeşil karışımı renklerden bebek mavi, M mavim, Napolyon mavim, küf yeşili, N yeşil, e, ultramarin mavi veya M kahve, sarı. Sarı da hangi sarı söyleyeyim? Limon sarı rengi. Ben renkleri karma şekilde aldım. Kimisi yoğun olacak, kimisi yüzeyde belli olacak, belli olmayacak falan gibi. Ee, ne yapacağım ben? Amacım biraz böyle pürüzlü bir boyama olması. O yüzden rastgele bulaşık süngerinden parçalar kestim. Ee, bu tarz bir çalışmada eminim böyle yüzeyde dokulu gibi pürüzlü olduğunda daha hoş görünecektir. Ee, bu yüzden rastgele gelişi güzel boyama yapacağım. Ee, daha güzel eskimiş bir görüntü elde edebilmek adına. Ne yapıyorum? Kullanmak istediğim renkleri e, süngerimi aldıktan sonra pürüzlü istediğim için süngere yedirmeden, ki pürüzlü istemeseydik süngerimize e, yedirebilirdik. Yedirdikten sonra da e, üzerinden git gel yapınca biliyorsunuz pürüzlerimizi yok edebiliyoruz. Ne yapıyorum? Ben renklerimi e, uygulamaya başladım. İlk olarak mürdüm rengimle başladım. E, koyulukları, açıklıkları veya renk geçişlerini e, ilerlettikçe ve boyamaya devam ettikçe sürdüreceğim. Şimdi mürdüm, mürdümü ve mürdüm rengimi e, bir miktar uygulayayım. Şu köşeye uyguladım. Hatta biraz şöyle şu aralara da girsin. Böyle pastamın aralarına girsin. O yüzden oralara biraz daha fazla uygulamış oldum. Şöyle şuraları da dolduralım. Evet, bir de ne yapacağım ben? Yine ters bir köşeye mürdümle devam edeceğim. Kabartmalarımızın üzerinden geçerken daha önce de videolarımda söylemişimdir muhakkak. Daha fazla boya alıyoruz. İlk rengimiz okey olmak üzere, tamam olmak üzere. Bu tarz çalışmalarda eskitme ürünleri de çok yakışacaktır. Siz istediğiniz renkleri tercih edebilirsiniz. Peki, mürdümümle işim bitti. Ben ne yapayım? Farklı temiz bir sünger alayım. Ee, nasıl renk geçişleri yapacağım ama e, bunu yine de farklı farklı e, süngerlerle yapmak istiyorum. Hemen mürdümün yanına bebek pembeyle devam ediyorum. Biliyorsunuz bunlar puzzle parçalarıydı. Bu parçalarımı ne yaptım? Ee, yapıştırmıştım tutkalla.
Hemen devam edelim şurada pembemizle. Evet, pembemizi bıraktık. Şimdi şöyle, e, renkleri uyumlu olarak da devam edebiliriz. Uyumsuz, e, zıt renkleri de kombinleyebiliriz ya da böyle, e, farklı renkleri de kullanabiliriz. Ben mesela burada Napolyon mavi ile devam edeceğim. Süngerle gelişi güzel boyadığımızda boyama işlemimiz bittiğinde, e, sanki eskitme yapmışız gibi bir görüntü olacak. Zaten şu aralarda geçişlerden de belli. Biz bu geçiş yerlerini, e, üzerinden tekrar farklı renklerle geçerek ne yapacağız? E, böyle keskin hattını yok etmiş olacağız. Şöyle de boyayalım. Ben genelde artık boyalarımı, e, kullanmaya çalıştım, tabağa aldım. Siz de böyle artan boyalarınızla farklı çalışmalar yapabilirsiniz. Sıradaki renge karar vereceğiz. Küf yeşiliyle devam edeceğim hemen. Süngerime biraz küf yeşili aldım. Puzzle'ımın üzerinde boyadığımda, e, sanki yapıştırmamışım da burada bir parça varmış gibi görünecek. Yeşilimizi aldık. Biraz ultramarin mavi. Kabartmalı yerlerde daha fazla boya kullanıyorum. Tabii kabartmaların arasına boya girmesi o kadar kolay olmuyor bazen. O yüzden fazla boya kullanma nedenimiz bu. Evet, ultramarin mavi işimiz bitti. Çok hafif bir, e, sarı kullanalım. Hemen sarımızı kullandık. Devam ediyoruz. M kahverengimizi alacağız. Biz kabartmaları belirginleştireceğiz ama öncesinde zemini şöyle bir geçişle boyayalım. Bu geçişleri birleştirmek, e, kombinlemek kısmı kalsın. Evet, kelebeğimizin burayı son başka bir rengimizle gidelim. Mesela tekrar küf yeşiliyle gidelim.
Şu an için sadece alt kısmı kaldı. Çok alakasız gibi görünebilir, ee, ama inşallah sonrasında birbirini tamamlayacak bu renkler. Ee, hemen M mavi rengimizi hiç kullanmadık. Onu geçelim biraz. Şöyle yakınlaştıralım. Kabartmalarımız boyanıyor bir taraftan. Mavimizi kullanalım. Ve süngerin ters tarafıyla biraz da bebek mavi alalım. Uyumlu renkler, uyumsuz renkler, zıt renkler, e, kullanmak istediğiniz renklere, e, siz kendiniz karar verebilirsiniz. Bizimki biraz uçuk renkler oldu. Ama ne yapacağım? Ben kurudukça, e, geçişler yaparak renkleri birbirine yakıştırmaya çalışacağım. E, şimdilik bu şekilde. Televizyon eskitme pudrası ile biraz renklerimi yumuşatacağım. Boyam tam anlamıyla kurumadı. E, pudrayı çok fazla almıyorum. Bir anda çok, e, yoğun kullanmak da istemiyorum. Özellikle kabartmalara, renklerin geçişini yaptığım yerlere uygulayacağım. Direkt pomponla, e, vurma şeklinde uyguluyorum. Onun haricinde farklı bir işlem yapmıyorum. Süngerle silme işlemi falan yapıyoruz normalde biliyorsunuz ama şu an zaten eskitme pudram ve yüzeydeki boyam da, e, kuru değil. Hem geçiş yerlerine, e, siz elinizde mesela vizon yoktur, işte krem renk vardır, onunla da ya da böyle zemindeki renklerden daha açık renk, işte beyaz olabilir. Ne yapabilirsiniz? Bu geçişleri sağlayabilirsiniz. Özellikle kabartmaların üzerine yapmaya gayret ediyorum. Bir de geçişli noktaları. Artık eskitme aşamasında tamamen doğaçlama <clears throat> hareket edebilirsiniz siz de. Gözünüze nasıl hoş geldiğini düşünürseniz ona göre devam edebilirsiniz. Mesela mürdüm çok böyle belirgin olmasın. Onu hafif geri plana itebiliriz bu şekilde.
Kabartmaların üzerinden hep geçmiş oldum. Siz kurudukça işlem yaparsanız, e, daha güzel sonuç olabilir mi? Evet, daha güzel sonuç olabilir. Benim bekleyecek vaktim yok. E, o yüzden ne yapıyorum? Hızlı bir şekilde ilerliyorum. Şöyle pembemizi de biraz ara ara böyle süngeri isterseniz sürebilirsiniz. Zaten pudramızı biliyorsunuz normalde o şekilde de uygulayabiliyoruz. Şimdi çok bariz ve çok belirgin olan renklerimizi ne yaptık? Biraz olsun söndürmüş olduk. Ama geri planda yine, e, bu renklerimizin varlıkları, e, tonlamaları belli. Biz bunu artık, e, farklı renkleri kullanarak uyumu yakalamaya çalışıyoruz yine. Evet, bu aşamada tekrar, e, kurumasını bekleyeceğim. Sonraki aşamaya geçeceğim. Elimde kahverengi eskitme boyam vardı. Hatta hangi kahve hemen bir bakalım. Ee, bakıyorum. Evet, normal kahverengi eskitme boyası. Ben bunu bir tabağa aldım. Süngerimi hafif hafif alıyorum. Sadece bazı yerlere şöyle, e, doğaçlama o an istediğim şekilde uygulayacağım ben bunu. E, biraz kururken silebilirim. Şöyle hafif hafif uygulayacağım. E, şöyle kontrollü olarak uygulayacağım. Gözüme hoş gelmesine göre karar vermeyi düşünüyorum. Şöyle biraz yanlarına da uygulayalım. Eskitme boyası olması şart mı? Ee, isterseniz bu aşamayı direkt atlayabilirsiniz. Eskitme boyama, eskitme pudrama hiçbirine glazing medium ilave etmedim. Ee, şöyle gösterelim. Aralara hafif uygulamaya devam edeceğim.
Artık yaptığımız her aşama, e, ne için? Biraz daha böyle gönlümüzce, e, eskitme görünümü vermek, böyle tonlama sağlamak için. Yani istediğiniz aşamada bu yüzden bırakabilirsiniz, devam edebilirsiniz. Evet, e, kahverengiyi de aralara kattım. Sonraki aşamaya geçeceğim. En keyifli, en parlak aşamaya geldik. E, ne kullanacağım? Antik altın rengiyle bakır rengini, e, kullanarak böyle artık aralara ışıltı ve, e, parlaklık vereceğim. Şöyle öncelikle antik altın rengini süngerime güzelce alıyorum. E, parmak yaldız kullanmayacağım. Yani kullanmayacak gibi duruyorum şu an. Artık her yere tamponlayarak ışıltı vereceğim. Hem antik altınla hem bronzla vereceğim. Ee, aralara ne olabilir böyle geçişli şekilde her iki tonla güzel bir, e, ışıltı görünümü olabilir. Özellikle kabartmalar çok daha belirginleşiyor böyle efekt verirken. Bakalım inşallah sonucumuz güzel olur. Beklentimizi karşılar. İlk olarak altın rengini uyguluyorum. Her yerine uyguluyorum. Işıl ışıl bir tablo olacak. Zaten kabartmaların üzerinden geçerken oralar belki bir tık daha belirginleşiyor. O yüzden sadece kabartmaları değil her yerine uyguladığımda yine de, e, kabartmam ziyan olmamış. Çok da güzel görünüyor olacak inşallah. Böyle çok yoğun geldiğini düşündüğünüz yerleri dağıtabilirsiniz ama tabii süngerinizde boya varken süngerle dağıtmaya kalkmayın. Böyle Pinterest'teki, e, mixmedia dedikleri tarzdaki tabloları, e, andıracak inşallah. Ama tabii ki bizimki, e, ev yapımı ve amatör bir mixmedia olacak. Çünkü biz, e, gerçek materyaller kullanmadık. Ne yaptık? Rölyef pastayla kabartmalar uyguladık. Eyvah eyvah, çok fazla geldi. Hemen şöyle tabağımın kenarına güzelce yedirdikten sonra oranın üstünden geçip, yo, hatta güzel de oldu. Bu da özellikle fazla yapmış gibi olduk. Ne yapıyoruz? Daha sonra şuradaki kabartmaları da yaptıktan sonra bu altının artık biraz kurumasını bekleyeceğim. Hep kurumadan hareket ettim. Ee, altını biraz kurumasını bekleyip bronz rengi, özür diliyorum, bakır renge geçeceğim.
Bu aşamada şöyle bakıp e, az gördüğünüz yerlerin üzerinden tekrar geçebilirsiniz. Fazla gördüğünüz yerleri kurumadan dağıtabilirsiniz. E, bu şekilde ne yapıyoruz? İlerliyoruz. Sonrasında bakır rengi geçeceğiz. Ee, İnşallah son aşama bronza geldim. Bronz rengi uygulayacağım şimdi. Yine ne yapıyorum? Metalik rengimi e, süngerimi aldıktan sonra şöyle güzelce yediriyorum bu kez. E, biraz da bronza ışıltı vereceğiz. Böyle gölgeleme şeklinde, eskitme şeklinde bir görünüm olacak. Tek bir noktaya çok yoğun gelmesin istediğim için e, süngere yedirmeye çalışıyorum. Hemen ne yapalım? Özellikle kabartmalara bronz geçiyorum. Bu aslında ne olmuş oldum? Böyle artık boyalarla, eldeki fazla malzemelerle e, ya da böyle artan malzemelerle böyle değerlendirme evimiz için dekoratif farklı bir e, çalışma olmuş oldu. Sizler elinizdeki e, renklerle benzer çalışmalar yapabilirsiniz. İlla aynı renkler olması ya da aynı malzemeler olması gerekmez. <clears throat> Her açıdan farklı görünen bir tablo oldu. <clears throat> Özellikle kabartmaları yine fazla geldi tabii ki. Neyse. Zaten burada da altını taşımıştım ama ne yapmıştım? Ee, akışına bırakmıştım. Burada da biraz madem bronzu yoğun kullanmış olalım. Çünkü eskitme yapıyoruz. Hata yapsak bile o kadar güzel görünüyor ki e, kendini telafi ediyor bir şekilde. Evet, hemen şöyle bitmiş halini gösterelim. Ben yine e, resimlerle paylaşacağım. E, şu an için verniksiz ve bitmiş hali budur.